Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle günlük vlog çekmek istedim. Biz böyle oturuyoruz. Hava da o kadar güzel ki. Yağmur yağıyor şu an. Biz böyle kafayı dinliyoruz kız kardeşimle. Çay içtik. Böyle. Hepinize tekrardan merhaba. Biliyorsunuz sizle en son öğlen görüşmüştük kardeşimle kafede otururken. Şimdi de eve geldim. Size BİM'den aldıklarımı göstereceğim. Biliyorsunuz örgü haftasıydı bu hafta. Böyle hobi ürünleri falan geldi. Ben de aldıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Hem size de fikir olur hem de bakalım beğenecek misiniz? Şimdi başlayalım. Şimdi ilk olarak aslında çok beğenerek aldığım şu amigurumi setinden bahsedeceğim. Sevimli bebek ve mırmır kedi. Bu böyle bir takım olarak şöyle tığ işi amigurumi kiti aslında. İçinde böyle ipinden tutun iğnesine kadar, tığısına kadar her şey var. Elyaf bile koymuşlar. Elyaf bile koymuşlar o derece. Şimdi bakalım kutu içeriğine bakacağız. Şöyle elyaf var. Şöyle bir anlatım kitapçığı. Şöyle kaç numara? 2,5 numara bir tığ koymuşlar. Şöyle ise bu renklerden oluşan böyle ipler. Ve içinde göz, burun, işte ilmek belirleyici, iğne falan koymuşlar. Bence çok güzel bir kit olmuş. Bunu da 30 TL'ye aldık. Ve bir sonraki şöyle kitaplar aldık. Biz bunu yapmasak bile annemle bakmayı çok seviyoruz. Çok iyi, hoşumuza gidiyor. Şöyle biri böyle kanaviçe, ultra mini kanaviçe kitleri. Telefon kılıfından tutun, kolyelere varıncaya kadar her şey var içinde. Şöyle de arkasını görebiliyorsunuz. Amigurumi tığ işi bebeklerde de 13 tane amigurumi bebek tarifi veriyor. Şu ilk önce kitle başlayıp daha sonrasında böyle tarifler yapmaya başlayacağım inşallah. <laughs> Çok uzun zamandan beri istediğim bir hobiydi aslında. Şimdi bir sonraki aldıklarımıza geçelim. Aslında şöyle bir çantanın içine ben hepsini doldurdum. Bunu 5.95'e aldık örgü çantayı. Tam böyle kolumuza asmalık, günlere gitmelik.
Şöyle punch nakış kasnağı aldık. Bu böyle iki tane kasnak, bir tane de ortasında tepsi olan bir set. Ben biliyorsunuz punch nakışı yapıyorum. Ve sürekli böyle parmaklarım delinme raddesine geldi. O yüzden böyle bir şey aldım. Bunun da 19.90'dı fiyatı. Çok memnun kaldım. Yani denedim. Çok memnun kaldım. O yüzden bence bunu alın, aldırın. Bir sonraki ise şöyle elime ne geçerse alıyorum. Şöyle goblen kanaviçe seti. Bu da çok aslında annemle beraber istediğimiz bir şeydi. Görünce hemen böyle limon ağacı falan dedik, annem bunu almalıyım. Şöyle duvarlı asılmalı çerçeveli. Hem böyle mutfağınızda limon ağacıyla çok güzel kombin olabilir. Bunun da içinde nakış kasnağı, işte ipliği, iğnesi, etamin kumaşı ve kasnağı da var ayrıca. Çok güzel bir kit gerçekten. Bunda 15-16 falan herhalde. Şöyle her evde bulunması gereken dikiş seti aldık. Böyle mezura, ay mezura dedim. Bir şey, makara. <laughs> Mezura dedim. Makara, ipleri, iğneleri falan. Böyle bir set. Bunu da 6 TL'ye aldık. Normal piyasaya göre gerçekten çok uyguna geldi BİM'de. Ve çantamın içinden son çıkan ürün. Şöyle 7 tane silikon saplı tığ seti. 2,5 numaradan başlıyor. 5 numaraya kadar gidiyor. Aynen. 2 numaradan başlıyor. Şöyle renkleri de çok güzel. Tam böyle saklamalık yani ömürlük diyebiliriz. Şöyle. Hem fermuarlı hem de koruma açısından. Hepsine de koyabilirsiniz kendinize ait olanlara. Bunların haricinde. Bu da bu şekildeydi. Bunu da örgü sepeti 5.95'e aldık. Ve bir sonrakilere geçelim. <laughs> Şöyle iki tane ip aldım. Bu iki tane ip aslında böyle battaniye için güzel bir şey ipti. Ondan aldık. Rengarenk battaniyeler oluyor biliyorsunuz. Bir bu. Bir de şöyle bir renk aldık. Çok güzel. Bunların da fiyatları 10.90'dı.
Bir şey yani.
Şöyle anneme hırka yaptıracağım. <laughs> Onun için ip aldık. Bunların da tanesi 3,5'tu. Böyle 6 tane aldık. İki tanesi de, bir tanesine başladık. Böyle 5 tane elimde. Şöyle. Bunları da 3,5'a aldık dediğim gibi. Renk çok tatlı bir renkti. Ondan aldım. Zaten kalmamıştı. Sabah hücum etmişler.
Bu kadar mıydı? Evet, tüm ürünlerim, aldıklarım bu şekildeydi. Daha çok video gelmesini istiyorsanız böyle mağaza turu, işte aldıklarımı falan çekiyorum videosu. Eğer hani aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.